Üst dişlerimde eksikler vardı. İki tarafta da. Tabii bununla beraber uzun zamandan beri diş eksik olduğundan dolayı kemik incelmesi olmuş. Kemik incelmesinden dolayı da implant tutmaz vaziyetteydi. İmplant için kemik dolgusu yapıldı ve fevkalade oldu yani. Üçer tane de implant takıldı. Sağ ve sol. Gayet güzel oldu. Şu anda memnunum. Yani bütün dişlerimde benim sürtmemden dolayı bir erime vardı zaten. Bütün komplesinde. Düşen dişlerden de dişten, dişçilerden korktuğum için yani diş yaptırmaktan hep erteledik, erteledik ve nihayet en sonunda en güvenebileceğim yer burası oldu ve fevkalade de memnunum. Alper Bey ve Belir Bey çok ilgililer yani ve bilgililer. Yani onların verdikleri güven beni tatmin etti. İlk önce yani güvenmek gerekiyor dişçiye. Diş hekiminin verdiği o güvenle de gayet rahat ve işlemlerde gayet başarılı. E, kemik dolgusunu başka yerlerde sorduğumda daha farklı yöntemlerle yapmış, yapmak istemişlerdi. Burada direkt diş kökünden yapıldı. Yani çok sevindim ben de. Ekstra bir yanaktan girmeye falan yer kal, açmaya gerek kalmadan fevkalade implant dolgusuna yaptılar. Güzel, memnunum yani. Yani tabii acı oluyor ama yani beklediğim kadar olmadı. Ben daha önceden dişçi koltuğunda bayıldım. Defalarca problemli şeyler yaşadım. Ve ondan dolayı da çok ürkmüştüm. E, fakat şimdi ya burada daha zorlar diye tahmin etmiştim. Yani bir günde Belir Bey'in çabasıyla iki tarafta implantların e, hazırlıkları yapıldı. Kemik dolguları yapıldı. Ben yine Dentway'e, Alper Bey'e, Belir Bey'e, bütün çalışanlara teşekkür ederim.